Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 9 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün sosyal ortamlara katılabilirsiniz, çeşitli organizasyonlara katılabilir, davetler alabilirsiniz. Sosyalleşmek size keyif verecek ancak bazı harcamalar bütçenizi zorlayabilir. Bütçenizi göz önünde tutup daha tutumlu olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 9 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay sabah 4.45'te Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ay Akrep Burcu'ndayken daha kararlı, tutkulu, hırslı enerjiler verecek güne. Duygularımız ve sezgilerimiz yoğunlaşabilir. Gizli, bilinmeyen kavramlar, ruhsal konular bugün daha fazla ilgimizi çekebilir. Ortak gelirler, maddi konularla ilgili gündemimizde işlerimiz daha fazla olabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay Satürn'le kavuşacak ve Mars-Satürn karesinin etkisini bugün daha da arttıracak. Özellikle sorumluluklarımız nedeniyle ve maddi yükümlülüklerimiz nedeniyle biraz daha karamsar, sıkıntılı, stresli bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Baskı, zorlama, güç, dayanıklılık, çatışma gibi kavramlar özellikle yakın çevremiz, otorite kavramlarıyla aramızda veya babayla ilgili sorunlar biraz bizi yorabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Sabit grup burçlarının özellikle boğa, akrep, kova ve aslan burçlarının bu enerjileri kontrol etmesi biraz daha zor olabilir. Bugün bir diğer önemli göksel harekette Merkür'ün burç değiştirmesi olacak. Merkür artık Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. 30 Eylül'e kadar Merkür Terazi Burcu'nda ilerleyecek. Düşüncelerde ve iletişimlerimizde daha nazik, birleştirici, adil, uyumlu yaklaşımlar söz konusu olabileceği gibi kararsızlıklar da biraz artabilir. Özellikle Terazi, Kova ve İkizler burçları Merkür'ün etkisiyle iletişim hayatlarını biraz daha hızlandırabilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.